En büyük sıkıntımız genellikle şu. Mesela bir dişi, bir kadın
Evet.
hayatında bir erkek var oluyor. Bu bir eşi ya da sevgilisi oluyor.
Hı hı.
Doğal olarak kadın, bakın burada böldüm. Bir yuvarlak, saçlı kısım arkadaşlar kadın, bu taraf erkek.
Kadın, şurada.
Aynı yüz ama. Yüzün bir tarafı kadın, bir tarafı erkek.
Evet. Ebru Niyazi de diyebilir miyiz?
Aynen.
<chuckles> Evet.
Yüz aynı yüz. Ebru ve Niyazi aslında diyebiliriz.
Aynen.
Bunu biz şimdilik Ebru gibi tanımlayalım mesela.
Tamam. Hı hı.
Şimdi burada kadın, dişi olan şöyle bir yanılgıya düşüyor. Dışarıda bir
Adam.
adam var. Bakın çizdim adamı da. Dışarıda bir adam var sanıyor.
Zannediyor.
Bakın burada. Kendi dışında sanıyor.
Evet.
Halbuki kendi dışında değil.
Değil.
Kendi içindeki erili simgeliyor o.
Eril. Eril enerji. Hmm.
Başka bir deyişle eğer içine çizecek olursam şuraya bir çubuk aynı adamı içine de çizebilirim değil mi bakın. Şimdi de içine çizdim. Görünebiliyor mu?
O zaman benim hayatımdaki,
Belki çekim yapılırken biraz daha yaklaştırırlar. Bakın burada içine çizdim.
evet, benim hayatımdaki kişi benim eril yanım.
Tam onu söylemeye çalışıyorum.
Wow.
Senin eril yanını simgeliyor o.
Evet hocam. Hı hı.
Fakat sen onu dışında birisi olarak düşünüyorsun.
Evet. Başkası görüyor. Hı hı.
Dışında olarak düşündüğün o kişiye çocukluğundan itibaren erile dair topladığın ne varsa o erile yüklüyorsun.
Ne var? Tanımlar. Yüklüyorum.
Yani baban da ilk eril babanı gördün.
Evet.
Baban örnek annene çok değer vermiyordu, çok ilgi göstermiyordu varsayalım.
Hı hı.
Ya da eziyordu varsayalım. Ya da baban sinirliydi neyse.
Ya da sinirliydi, öfkeliydi.
Senin ilk eril tanımın babanla oluşuyor.
Hı.
Sonra biraz daha büyüyorsun, işte amcan oluyor, dayın oluyor. Etrafında başka erkek kardeşin oluyor.
Erkek kardeşim.
Sonra tabii erkeklere dair birçok hikaye için içine girmeye başlıyor.
İlişkiler. İlişkiler.
Filmler giriyor, müzikler giriyor, o dizi filmler giriyor.
Ondan sonra okuduğun kitaplar giriyor, arkadaşların giriyor, arkadaşların eşleri giriyor.
Arkadaşlarımın eşleri.
Bu erile dair senin, yalnız hala dışarıda sandığın <laughs> erile dair senin bir hikayen oluşuyor.
Bir sürü hem de o zaman.
Ve erile dair bir bilinç altında oluşuyor.
Hı.
Halbuki ilk kodların kimle oluşmuştu? Babanla.
Evet.
Eğer babanla büyümediysen gördüğün ilk erkek figürüyle senin zaten erile dair bir kodun oluşmuştu.
Oluşturuyor.
Başka bir deyişle her videoda anlattığın aslında ona tüm bu kayıtlarla birlikte, bildiklerin, inandıklarınla birlikte buna bir yazılım yüklüyorsun.
Aynı hani klasik olacak ama erkeklere güvenilmez gibi. Direkt ben onu yüklüyorum o zaman ona.
Evet, yüklüyorsun ve dışında sandığın erile kendine bile yüklediğini bilmeden ne yaptı?
Hmm.
Bir yazılım yükledin.
Yazılım. Program. Evet.
Bundan sonrası çok basit. Senin eril, içindeki eril aslında, yani sen, <laughs> dışında sandığın sen, erilin, senin en güçlü aynan haline geliyor.
Hı hı. Ben, evet.
En güçlü aynan ne? Ayna ne yapıyordu?
Kendimi gösteriyorum.
Bana beni gösteriyordu.
Hı hı.
Nasıl gösteriyordu? Bendeki bir duyguyu açığa çıkarıyordu, değil mi?
Evet. Benden çıkan enerji.
Tabii. Şimdi doğal olarak kişi kendi dışında var ettiği, var sandığı erile, kendi aynasına bir yazılımı da yükledi.
Hı hı.
Çünkü kendinden ayrı sanıyor. Onun kendi olduğunun farkında değil. O yazılımı kendi yazdığının da farkında değil. Dolayısıyla ne yaptı? Hikaye başladı. Nasıl başlıyor? Bu kişi verdiği role göre dışında sandığı, örnek Niyazi, o rolü oynamaya başlıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ebru örnek diyor ki bana değer vermiyor, bana hediye almıyor, beni görmüyor diyor.
Evet. Önemsemiyor.
Önemsemiyor diyor, ona güvenmiyorum diyor. O da paşa paşa <laughs> ona ne söylediysen onları yerine getirmeye başlıyor.
Hı hı. Bunları yerine mi getiriyor?
Fakat sonra yavaş yavaş Ebru uyanmaya başlıyor. Nasıl uyanıyor? İşte bir video izliyor ya da bir kitap dinliyor ve diyor ki evet, ve diyor ki aslında orada bir yansımam varmış.
Evet. Ben sizin videonuzu izlemiştim mesela. <chuckles>
Bana beni gösteren aynam varmış.
Evet.
Ama ben anlamıyormuşum. Niye anlamıyormuşum? Çünkü ben onu kendi dışında bir varlık olarak görüyorum.
Evet, çünkü öyle görünüyor.
Aynen. Dolayısıyla ben o varlığa kendi dışında gördüğüm için ne yapıyorum? Kendimden bir takım negatif enerjileri gönderiyorum. Yani burada şöyle göstereyim.
Aktarım.
Böyle, böyle, böyle. Bakın çizgilerle gösteriyorum. Ne yaptım? Dişil tarafımdan eril tarafıma, yani buradan eril tarafıma duygu aktarımı yapıyorum.
Evet.
Ve orada onları var.
Ona aktardığımı zannediyorum. Halbuki o aynaydı ya.
Evet.
Örnek, ben ona küstüm diyorsun. Varsayalım ki. Ya da o bana değer vermiyor diyorsun. Orada değer vermeyen bir adam görüyorsun. O adam sinirli diyorsun. Sinirli bir adam görüyorsun. İşte ben bu adama güvenmiyorum diyorsun.
İlgisiz diyorum, ilgisiz.
İşte güvenilmez bir adam görüyorsun.
Güvenilmeyecek.
Sen ne dersen orada öyle bir adam var olmuş.
Tas tamam benim tanımlarıma göre birisi oluşuyor hocam.
Oluşuyor.
Evet.
Sonra Ebru biraz uyanmaya başlıyor. Diyor ki ya eril, yani sevgilim ya da eşim ya da bir partnerim orada sanıyordum ama bu benim içimde olmasın.
Hı hı. Evet.
Bu benim eril tarafım olmasın. Ben ona kızdığımı sanırken kendime kızıyor olmayayım. Ben onu suçlarken kendimi suçluyor olmayayım. Ben ona sana güvenmiyorum derken belki de kendime güvenmiyorum. Sen bana değer vermiyorsun derken belki de kendime değer vermiyorum.
Ya da ona cimri derken belki de kendime cimriyim.
Kendini sevmekte cimrisin her şeyden önce.
Aynen. İşte öyle.
Hah.
Değer vermekte, sevmekte, görmekte cimriyim.
Evet, evet. Bunu fark ediyorsun.
Evet.
Dışında birine değil, kendine, kendi içindeki eril enerjiye bunu yaptığını fark ediyorsun.
Evet.
O sadece benim içimde dönen bu duyguların, düşüncelerin dışarıda madde şeklinde bana yansımasından başka bir şey değilmiş. Ne yapacağım o zaman? Benim dengeye gelmem lazım. Dengeye gelmem için de benim erilimle kucaklaşmam lazım.
Ve
Başka bir deyişle eril yanımı kabul etmem gerekiyor. Ben ne yaptım şimdiye kadar?
reddet.
Erili reddettim, kızdım, yargıladım, suçladım.
Yargıladım, suçladım.
Yani kendi dışıma ittim.
Evet.
Hatta bunu daha basit anlatayım. İçinde Ebru minicik bir küçük kız çocuğu, bir de erkek çocuğu var gibi düşün. İçinde ikisi de senin içinde ama.
Hı hı.
Kız çocuğu erkek çocuğuna mütemadiyen küsüyor, sinirleniyor, bağırıyor, <laughs> çağırıyor. İçindeki küçük kız o küçük erkeğe yapıyor bunu. Yani eril tarafına yapıyor. Yaparken ikisi de ama kendi içinde.
Evet.
Tabii o bunun farkında değil. Kendine yaptığının da farkında değil. Sonra yavaş yavaş uyanıyor. Diyor ki bu benim eril tarafım. Ben onu dışladığım, <laughs> suçladığım ve yargıladığım müddetçe ben bendeki erili de dışlamış ve kendimden ayırmış olacağım.
Bendeki eril enerji giderse ne olur?
Hocam yine geldik Niyazi'nin hiç suçu yok ha.
Evet, evet.
<laughs> Evet.
Benden eril enerji giderse ne olur?
Yani. Evet.
Eril enerjimi zayıflattım.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Şimdi zayıflatınca eril yok. Bu defa
Dişil enerji yükseliyor.
hem o hem de erille o kavgayı yaptığımızda bazen şu da oluyor. Şimdi mesela babaya kızgın bir çocuk, kız çocuğu işte büyüyor, babaya kızgın, erkeklerle ilgili negatif algıları var.
Hı hı.
Büyüyor. Şimdi erilini dışlayınca aslında eril tarafını güçlendirmesi gerekiyor.
Denge de bozuluyor. Evet.
Değil mi?
Evet. Dengede olması aslında gerekiyor.
Kendince eril tarafını güçlendirmesi gerekiyor.
Hı hı.
Bu defa eril tarafına yükleniyor. Ayakta kalmalıyım, güçlü olmalıyım, kimseye muhtaç olmamalıyım. Örnek.
Hı hı.
Vermeliyim. Bak şimdi eril tarafını güçlendirince verici hali başlıyor.
Hı hı.
Yani ne yapıyordu? Dişi alıyor, erkek veriyor. Öyle değil mi?
Evet. Evet.
Ama ben elimi güçlendirmişim. Sürekli veriyorum.
Aa, sürekli verenler o zaman daha çok eril enerjisi güçlü.
Niye veriyorum? Tabii ki eril verir.
Hı. Evet. Evet, evet.
O vermenin altında sonradan fark ediyor ki verirsem kabul edilirim, verirsem sevilirim, verirsem onaylanırım duygusuyla.
Güçlüyüm. O duyguyu da hissediyor.
El enerjisiyle mütemadiyen her şeye koşturan, her şeye vermeye çalışan bir tip ortaya çıkıyor.
Ay hocam burası çok önemli. Arkadaşlar gerçekten burası çok önemli. Çünkü ben de çok karşılaşıyorum. Sürekli ben veriyorum, işte kimseden bir şey alamıyorum.
Alamıyorum.
Bunu o kadar çok söyleyen var ki buradaki önemli konu yani şuna dikkat edin.
Çünkü erilini güçlendirdim.
Evet, ne kadar kadınsı görünseniz de, dişi görünseniz de eril enerjiniz yüksek olduğu için sürekli veren taraf olduğunuzda bilin ki eril enerjiniz daha yüksek.
Baskınsa. Peki sistem nasıl çalışıyor? Eksi artıyı, artı eksiği çeker.
Evet.
Senin erilin güçlenirse dişiyi çekiyorsun.
Evet.
Yani sen güçlüsün ya, senin gücüne ihtiyaç duyan erkekler geliyor. Bu defa da diyorsun ki niye bu bu kadar zayıf, niye bu kadar yumuşak, ben daha güçlü erkek istiyorum. Ama sen dengeyi bozdun.
Aa.
Hiç almadan sürekli verdin. Şimdi dişil tarafın dengede olsa ne güzel gidecekti bak. Alıyorum, veriyorum. Alıyorum, veriyorum olacaktı.
Baskın kadınların yanında daha pasif erkekler olmasının sebebi de bu o zaman.
İşte nedeni bu. Şimdi sen almıyorsun, sürekli veriyorsun. Bak denge nasıl bozuluyor? Veriyorum, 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 veriyorum.
Evet.
Bu el boş. Alamadığım için bak denge bozuldu. Denge böyle olur değil mi? 5 alırım, 5 veririm, 5 alırım, 5 veririm. Ben hiç almamışım, 5 5 veriyorum. Ne oldu? Denge bozuldu.
Dengeyi bozdum. Evet.
Peki ben dengeyi nasıl tekrar bu hale getirebilirim?
Evet.
Eril tarafınla barışacaksın.
Eril tarafımı kabul edeceğim.
Aynı şekilde dişil tarafını varsayalım ki dışladın.
Dişil tarafından küstün. Zaten hani o işte göğüs hastalıkları, rahim hastalıkları neyse onlar o dişil tarafına küstüğünde ortaya çıkıyor.
Bu şey bile olabilir. Mesela erkek çocuk çok isteyen aileler oluyor. Hani kız dünyaya geliyor.
Evet, evet, evet.
Değil mi hocam? Onlar bile dişi taraflarına küsmüş olabilirler.
Küsüyorlar. Ondan sonra o dişil tarafına küsünce işte anneye kızıyor, başka o oluyor, bu oluyor. İşte dişil tarafına küstü.
Hı hı.
Kabul etmiyor kendindeki dişiliği. Bu defa ne yapıyor? Dişiliğini kuvvetlendiriyor.
Hmm.
Dişiliğini kuvvetlendirmek neydi? Sürekli almak. Bu defa da sürekli alan, hiç vermeyen bir tip ortaya çıkıyor. Alıyor ama vermeyi bilmiyor. Alıyor ama vermeyi bilmiyor. Bu da dengeyi bozuyor. Ve dişil tarafı güçlendiği için, değil mi? Hani dişil tarafı güçlenince tabii doğal olarak ne yapacak?
Eril.
Normalde erili çekecek. Tamam, erili çekiyor ama çektiği erilde bile dengeyi sağlaması için yine almalı ve vermeli. Şimdi erilden sürekli alıyor ama vermiyor.
Hı hı.
Yine denge bozuluyor.
Yine sorunlar başlıyor bu sefer.
Sürekli alan ama vermeyen bir kadın üzerinden konuştuğum için söylüyorum.
Evet. Hı hı.
Yine ne yapıyor? Denge bozuluyor.
Hı.
Yani soru geliyor ya bana, hocam dişil ve eril dengesi nasıl oluşur? Şunu kadar basit değil. Hani git topuklu ayakkabıları giy.
<chuckles> Oje sür.
Bunların da etkileri var. Evet. Çünkü bir kadın pantolon giydiğindeki hissettiği duygu ile bir elbise giydiğindeki hissettiği ya da yaydığı enerji bir kere aynı değil.
Evet.
Bunu biliyoruz.
Topuklu ayakkabıda bile değişiyor hocam.
Tabii değişir. Ama bu bu kadar basit değil. Daha derinde bir yerde senin dişil ve eril enerjini dengelemen gerekiyor.
Hı hı.
Peki ben bunu nasıl dengeleyeceğim? O zaman tabii ki dışıma yansıttığım enerjiyi, hani eril dışarıda zannettim, suçladım, yargıladım ya, bunu dengelemem lazım.
İçime dönerek. Hı hı. Hı.
Bir kere şu negatif enerji akışını kesmem gerekiyor.
Hı hı.
Şöyle demem gerekiyor. Vallahi seninle ilgisi yok. Yok.
Evet.
Bu benle ilgili, kendi içimdeki erille ilgili. Sana kızıyor gibi görünüyorum ama aslında kendime kızdığımı fark ettim deyip burada ona gönderdiği enerjiyi kendi içinde hangi duygularla gönderdiyse, örnek suçladığı, yargıladığı, işte güvensizlik ya da değersizlikle ilgili duygular gönderdi. Bunu kendi içinde bulacak. Onları o bilinçaltı çalışmalarında zaten bunu yapıyoruz. Onları bir dönüştürecek. Dönüştürünce ne olacak? Artık rahat ya. Bunu da kırmızıyla çizeyim. Bu defa dışında sandığı erile sadece saf sevgi göndermeye başlayacak.
Burada yukarıda negatif gönderiyorduk ya. Ama değersizliğim kalmadı, suçluğum kalmadı, yargılamalarım kalmadı, güvensizliğim kalmadı. O zaman ne gönderiyorum? Seni seviyorum.
Sevgi.
İyi ki varsın.
Evet.
Sevgi gidiyor bak sadece.
Evet. Tanımlarını değiştirecek aslında. Ona karşı koyduğu tanımlarını değiştirip.
Tabii roller de değişecek. Şimdi bu eski kasetti, eski program.
Evet.
Fakat sen yeni programda ne yaptığını anladın. Kendi içinde dönüştürmeye başladın. Bununla ilgisi olmadığını anladın. Dolayısıyla ne yaptın? Ona gönderdiğin mesajları biraz daha saf, biraz daha temiz göndermeye başladın. Örnek, ona çok kızgın olduğunu söylüyorsun. Fark ettin ki kızgınlık senin içinde.
Evet.
Onu reddediyorsun. Olduğu gibi kabul edemiyorsun. Fark ediyorsun ki kabullenemediğin kendi erilin, kendi tarafın.
Evet.